Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşım kod yazmış, onlara bakacağım. Şimdi ilk önce sakin bir yere girelim. Şurası. Tamam. Şimdi ben bunu 15'e kaydetmiştim herhalde. Öbür videomu da izlemeyi unutmayın. Kaydedeyim. Şimdi 16'yı kaydedeceğiz. Ama 16'da ne varmış bakalım bir. Ay bu tatlı şey varmış. Bunu şuraya kaydedelim biz. Buraya kaydedelim. Tamam. Tamam. Şimdi bu üstümüzü biz bir çıkaralım. Bunları ihtiyacımıza bizim gerekmiyor. Çıkarttım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Telefondan bakacağım bu arada. O yüzden biraz zorlanabilirim. Toka. Hemen girelim şuraya. Burada şu an arkadaşlar arkadaşım bana kodları veriyor. Onları yazacağım. Çünkü kodlar bende yoktu. 13 2 2 2 Aa, Tarçın ya. Tarçın sesi buradan çıkıyor arkadaşlar ya. Bakıyorum. 36 30 39 71 90. Bakın tokalar geldi. <clears throat> Şimdi sanırım saç var. Saç mı ne? 10 unutmuş. 13 68 29 06 12 5. Ay çok güzel. Şimdi yüzü falan çok merak ediyorum. Bekleyin biz bir yüzü çıkaralım. Bu arada size de kodları veriyorum. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz.
100. 100'e geçtik. 13 40 62 yapacağız peşinde. 49 49 73 3. Arkadaşlar bu yüz bende vardı. Bu yüz bende vardı bu arada. Benim bir tane videomda vardı bu yüz. Mesela geçelim. Çok az yazmış. Bir de kutu. Kutu ne alaka? Neyse bir bakalım. 13 96 50 47 47 35 35 1. Abi bir şey söyleyeceğim. Barbie miydi olay? Ben şimdi anladım. Sadece bu kadar vermiş. Bakıyorum başka yok. Tamam arkadaşlar alt. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederim. Zaten mesajda söylemiştim her şeyi. Yani, ama kendisi kod verdi bu arada. Ona da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben Barbie olduğunu hiç anlamadım. Yani sıfır anlayış. Aa! Şimdi üstte vermemiş kod. O yüzden üstüne ben uyduracağım. Barbie yazayım. Aa. Barbie ne seviyorum? Sana çok diye çalacağım.
Ama olmaz. Ak. Ak. Ha. Ya, ama üstü ben bulamıyorum ki. Ne yapsam? Ben de artık bana kaldı. Bir şey söyleyeceğim. Pink'i büyük yazsam. Pink. Büyük yazdım. Ya büyük yazmam gerekiyormuş. Ne alaka yalnız büyük yazmak? Ne yaptım? Okey. Aa, böyle olmuş. Ama Barbie'nin çantasını da unutmayalım. Hemen bu video çok bir şey oldu. Birazcık kısa oldu. Ama olsun. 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 Ay çok aşırı kararım. Bir de arkadaşlar bu videoyu şu an sabah çekiyorum. Ama akşam yüklüyorum arkadaşlar. Öyle bir şeyim var benim. Şu an neden böyle esniyorsun dersen arkadaşlar, şu an cidden karnım aç ama esnemekle karnınızın acıkmasıyla hiçbir ilgisi yok ama ben hep öyle oluyorum. Şu konudaki şeyler çok tatlı bakın. Bunu biz Barbie kızlar falan çekersek kullanırız. Çok güzel bir şey olmuş. Tamam, Barbie'mizi çanta yapalım. Telefonun ihtiyaç yok bence. Sadece pembe bir çanta. Evet. Hı. Bu tarz bir çanta yeter.
Bunu hemen kaydetmem lazım. Aha. Ay kaydedeceğim derken 16'ya kaydet. Bir şey söyleyeceğim. 18'de falan ne var? Ay. Arkadaşlar bu şey kombinim benim. Bununla bitirmek istiyorum. 19'a bakayım bir. Buraların hepsini doldurmuşum. 17'de ne var? Normal. Arkadaşlar bu benim şey kombinim. Halloween. Ben videoyu bu Barbie'mizi de bitirmek istiyorum ben. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar bu arada Barbie kızları da çekebiliriz. Çünkü bayağı bir Barbie kombini vermiş arkadaşım bana. Zaten çekecektik. Biz sizin için Blackpink'te çekecektik. Ama şöyle bir şey oldu. Ay. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Çekemedik. Neden derseniz arkadaşlar onun kodlarını bulamadık. Arkadaşım aramış. Şimdi ben de arayacağım arkadaşlar videoyu bitirince. Eğer bulabilirsem veya 24 saat Barbie yapabilirim. Ama Roblox'ta. Arkadaşlar ben de videomuzdan da artık bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.